If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Herkese selam dostlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün School'a iniyoruz. Şöyle hemen bir silah bulursam Scar, Scar iyidir. Var mı kimse? Şurada birileri var. Şunlar buradan yer mi acaba? Yok. Sen yer misin? Yok. Sen, sen silah bulmadan seni indireyim. Bir dakika. Allah, adam palayla üstüme koşuyor lan. Kaçma kardeşim. Kaçma. Geliyorum.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Adam uçarken bayıldı be. Sesler var. Üç tane ayak sesi. Burada mısınız? Allah. İyi vurdu ha. Sen orada bekle. Neredesin? Adam kayboldu. Adam sırra kadem bastı. Neyse. Sen öl kardeşim. Ufak bir loot baktım ama sesler gelmeye devam ediyor. O zaman seslere doğru yakınında bir ayak sesi var. Neredesiniz? Ha, yazık be, arkadaşlarını kurtarıyor. Fedakar arkadaş. Bu bot. Bu bot. Karşıda da çatışmalar var. Oraya da gideceğim. Yavaş yavaş lootla, yavaş.
Yavaş aslanım yavaş. La havle ve la kuvvete.
Şöyle Tokilere doğru geldim. Sesler kesildi ama acaba neredeler? Bir araç sesi var. Toros geldi. Acaba kaç kişiler? Kardeşim kaç kişisiniz? Eğer bir kişi ise direkt dalarım ama iki ya da üç kişi ise taktik yapmam lazım. Şöyle bir görmeye çalışayım. Birini gördüm. İki. İki kişisiniz. Başka var mı? Yok mu?
Biriniz gösterse iyi olur ama. Kim sıktı? Allah bu üstüme geliyor. Hoş geldin. Başka? Bu da düştü. Kaldı bir. Bot Allah bot kilimizi çaldı. <laughs> Temiz. İki tane bot vurdum. Muhtemelen oraları keserim, siz görmezsiniz. Şöyle buradaki loot'a da bakayım. Sonra adam adama devam derken motor sesi. Bekleyin lan, bekleyin, durun durun. Bir tane vurdum.
Bir bakıyor düşman akın akın gelmekte. Sonra Dedem böyle halka bir dönüyor.
Aa, bunlar indi.
Sonra Tak topuk direkt kaçıyor.
Kaç abi kaç, bunlar fena sıkıyor. Allah oradan Uzi ile tarıyor be. Kardeşim yavaş yavaş yavaş. Bunlara biraz üst kattan oynayayım. Şöyle ağrı kesici basayım. Canımız fullensin. Geldim. Neredesiniz? Aha. Arkadaşını kaldırıyor. Hiç kaldırma kardeşim. Ben buradayım, burada, burada. Diğeri nerede? Ağaçta mısın lan? Yok, ağaçta değil. Nereden sıkıyor? Ağaçta, bu ağaçta. Göster kardeşim. Bir tane yedi. Anam ne oynak çıktı bu. Geliyorum. İki kişi düştü. Son bir. Kardeşim hiç kaldırma. Hiç kaldırma. Kulübenin içinde misiniz? Şöyle bir bombamız var. Yerseniz. Allah adam çıktı. Dur beni görme. Arkadaşına mı gidiyor? Evet, düştü. Bu da düştü. Kaldırmış. Bir kişi kaldı. Yine bir kişi kaldı. Aa, adam yavaş. O da düştü. Şöyle burada bir canımı basayım. Bayağı vurdu çünkü. Herhalde bittiniz değil mi? Dördüncünüz yok. Tamam, bunların dördüncüsü yok. Sizin de ufak bir lootunuza bakayım. Sonra yola devam.
Şurada bir airdrop gördüm ama ortalık bayağı bir karışmış. Daha birinci seviye kasla dolanıyorum burada. Hemen olaya müdahale etmem lazım. Seni gördüm, sen dur. Allah benim kilimi çaldı. Gerçi ben vurmadım ama olsun. Benim sıktığıma sıkmayacaktın kardeş. Neredesin? Gördüm. Bu benim kilimi çalmanın bedeli kardeş. Direkt öl. Kimse benim kilimi böyle çalamaz. Şu arka taraftan bayağı bir korkuyorum. Her an arkalanacakmışım gibi hissediyorum da. Şöyle ön tarafa doğru. Bunlar alttalar. En az iki. En az iki kişi. Kardeşim arkadaşınız öldü. Bir onu lootlamaya gelirseniz ben de sizi buradan indirirsem çok tatlı olur. Gelecek misiniz? Yok, bunlar gelmezler. Peki ben geleyim. Şu tünele girmeye de bayağı bir korkuyorum açıkçası. Bayağı bir tehlikeli yer. Kardeş gösterir misiniz? Yok. Bir tane sıkayım böyle. Belki boş sanarlar. Yok, bunlar göstermeyecek acı. Dal ya. Geldi, neredesiniz? Burada mısınız? Bunlar gitmiş. Aa, gördüm. Gördüm, bunlar iki kişi. S K S, S K S olmaz. Onlara biraz daha yaklaşmam lazım. Biri sağda. Allah, bomba. Yanlış attım bombayı ya. Neyse. En azından dikkatlerini çektik. Ben buradayım. E çıkarsanız birinizi düşürürsem. Hadi. Çıktı. İkisi de düştü. Güzel. Siz direkt ölün kardeş. Şöyle ufak bir lootunuza bakayım. Şunu bas. Şunu basalım. Ufak bir lootlarına bakayım bunların. İşe yarar bir şey varsa. Üstte araba geldi. Şu M yirmi dördü alayım.
Bunlar buraya mı geliyor? Aynen buraya geldiler. Bunlar dört. Allah, bayağı bir sıkıştık. İkisi düştü, ikisi düştü. Dur. Bir. Üç düştü. Üç düştü. Hemen canımı toplamam lazım. Kaldı bir. Kaldıracak mı acaba? Şöyle bomba çekti. Ulan nasıl vurdum adamı? İçime doğdu oraya çıkacağı ha. Üstte bir araba daha geldi. Şunları biraz bombalayayım bunları. Üstte bayağı karışık ya. Biri öldü. Bir tane daha atayım. Şöyle şuradaymışsınız gibi. Ben birkaç adım geri çekileyim. Biri daha düştü. Bunda pompalı var. Anam. Yakın mesafe girmemem lazım buna. Şu sis dağılsın bir göreyim orayı. Bunu kaldırmış herhalde. Kardeş kaldırdın mı arkadaşını? Yemin ediyorum üstteki araba var ya. Her an buraya geleceklermiş gibi. Kaldırmış. Birini daha düşürüp üstlerine gideceğim. Bomba atıyor. Bombayı atma kardeş. Attın mı bombayı? Yok, atamamış. Geliyorum. Şöyle bir fake göstereyim kendimi. Yok, çıkmadı. Selam. Üstünde de baya bir çatışma var. Hemen şunların lootlarına hızlıca bakıp yer değiştirmem lazım. Üstte de en az iki kişi var. Aynen, iki tane ayak sesi geliyor üstten. Onlar da mı buradan girecek yoksa? Ortalık bayağı bir karıştı. Bu adam üstten beni takip ediyor galiba. Nereye gitsem oraya geliyor. Üst taraf bayağı bir karışık. Bir araç daha var. Hemen bu öndeler. Allah, geri çık. Geri çık, geri çık.
Üstte ne oluyor çok merak ediyorum ya. Ben şöyle bu taraftan çıkayım. Çünkü o taraftan çıkarsam direkt çatışmanın ortasında kalırım. Hiç iyi olmaz. Bu adam da üstten sürekli beni takip ediyor. Arada da şöyle bu M yirmi dördü bir reload edeyim. Lazım olur. Neyse çıkalım abi. Ama yok, çıkamayız. Bir araç daha geldi. Allah, bunlar birbirine geldi. Karambole bayılırım. Geliyorum. Karambole var ya, gözüm kapalı dalarım. Bunlar kaç kişi acaba? İki ekip birbirine girdi. Biz de payımıza düşeni alalım. Lan tam zamanında çekti kafasını ve öldü. İki tane yedi. Şöyle birini düşürebilirsem. Lan adam tam zamanında çekti kafasını ha. Beni fark etti. Üstüme geliyor. Gel. Gel kardeşim gel. Buradan mı geleceksin? Biri daha geliyor. Sen düş. Bunlar kaç kişi? Bunlar dört. Biri de susturucuyla atıyor uzaktan. Gel. Sen de düş. Hatta sen direkt öl. Bir tane daha düşürmüştüm. Onu kaldırdım acaba? Şu an göremiyorum da. Şunu basalım. Aha, gördüm. Kaldırmış. Kardeşim ne çok düştüm be. Hayatına son verdim. Artık sen de sıkılmışsındır yani düşe düşe. O arkadaş nerede derken alan geldi. Alanla beraber üstüne üstüne gitmem lazım. Çünkü bu alan bayağı bir vurur. Şöyle bir vurayım, sonra alana girmek için zaman kazanırım. O ağacın arkasında takılsın. Şöyle bir bombamız var.
Tut bakayım. Vallahi tuttu. Helal olsun. Helal olsun kardeşime. Şöyle lootunuza bakayım. Alana gireyim sonra. Alana girmeyi başardık. Şöyle iyi bir konum. Allah sıkmayın. Arabadan in. Arabadan inmiyor. Siz siz olun. Oyun oynarken F klavye kullanmayın. Az önce tuşların yerleri karıştı. Bayağı bir sıkıntı çektim. Bunlar işaret fişeği atmış. Bunlar üç kişi. Bunları böyle M yirmi dört'te bayağı bir darlayacağım. Sonrasına bakacağız. Allah, bu arabayla üstüme geliyor. Bu beni arkalayacak. O beni arkalamadan ben böyle arkasına doğru geçeyim. Ben onu arkalamış olayım. Nasıl taktik? Bu taktik tutar. Nerede? Nereye gitti bu? Aa, bu drop'a gitmiş. Seni seni. Kaskın yok. Kaskını da yeni almıştı. Yazık garibim. Şu arka taraftan bayağı bir korkuyorum. Orada bir motor var. Neyse bunlara oynayalım abi. Ulan alamadım kafasını. Bunlara yaklaşmam lazım biraz. O orayı sisledi. Eve geçecek herhalde. O düşürdüğümü kaldırdılar. Bunlar üç kişi. Bunlara böyle rushlanmaz. En az iki kişiyi düşürmem lazım üstlerine gitmem için. O baya baya sisledi ve geçti. Keşke onu geçirmeseydim de. Yapacak bir şey yok. Ama siz üç kişisiniz, ben tek kişiyim. Bir göstermeniz lazım. Hadi biriniz göstersin. Kimse göstermiyor. Önüme de airdrop attı. Acaba o airdrop'u alsam mı? Baya bir tehlikeli olur ama bir zırh kask yenilemem lazım. O airdrop'u alacağım. Böyle ufak ufak beni görmeyin. Ben burada değilim. Yokum ben, yokum yokum. M yüz, M iki yüz kırk dokuz aslında güzel olurdu ama neyse. Konum avantajı almak için yeni alana doğru geçeceğim. Onları yeni alanda karşılayacağım. Açıkta olurlarsa güzel olur.
Böyle ufak ufak görmeye çalışıyorum da. Bunlar da mı alana gitti acaba? Hmm. Neredeler acaba? Burada kimse yok. Aha, bunlar da gelmiş. Anam, üçü birden bakıyor. Yani kaskın gitti. Birinde kar doksan sekiz var galiba. Bir yedin. İki tane yedin. Ama düşmen lazım. Durun, vurmayın. Biri sağa geçmiş. Şu kiti dönelim. Gördüm seni. Dur öyle. Sen de yedin bir tane. Alamadım beynini. Bunlar bayağı beni darladılar. Sen düş. Seni kaçıncı düşürüşüm acaba? Bu da yedi. Herkes yiyor ama kimse düşmüyor. Bu da düştü. Nerede? Bunu bir direkt bitireyim. İki kişi kalsın bunlar. Bu göstermez, o arkadaşını kaldıracak. Bu öldü. Kaldı iki kişi karşımda. Bu arkadan da bayağı bir tırsıyorum. Bir kişi var. Acaba o nerede? Dur öyle. Alamadım. Bu sola geçecek. Bir sprey. Düştü. Hay senin ben. Tam beş bin yüz elli üç hasar ve yirmi yedi leşle bu oyunun da sonuna geldik. Maalesef üçüncü olduk. Olsun, güzel oyundu. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.